Hakikaten kıran kırana bir maç oldu. Gol dışında değil mi?
Evet.
Zaman zaman temponun olduğu, zaman zaman keyif veren Trabzonspor penceresinden bakacak olursak bence Trabzonspor'un cesur, hakikaten değil mi? Son yılların en güçlü kadrolarından biri kabul edelim ki Galatasaray ligin önemli favorilerinden biri. İyi bir maç oynadığını düşünüyorum ben Trabzonspor'un. İyi bir planla hazırlandığını düşünüyorum, çıktığını düşünüyorum. Yorumlayalım, konuşalım. Sonra detaylar deriz. Sevgili Erdal Hoş, seninle başlayalım.
Ya bu tabii beklentiyi doğru ayarlamakla alakalı Trabzonspor'un bugün geldiği nokta. Fatih Hoca son 15 gündür bu beklentinin doğru ayarlanması konusunda çok çaba sarf ediyor. Çok da iyi yapıyor. Israrla ve üstüne basa basa biz henüz genç ve oyunu olgunlaşan bir takımız diyor. Bu beklenti doğru ayarlanınca da ortaya iyi şeyler çıktıkça daha çok mutlu ediyor insanları. Trabzonspor ne yapıyor? Hayal kurduruyor. İnsanlara hayal kurduruyor. Yani bu takımın daha iyi olacağına dair hayal kurduruyor. Ben hep söylerim yani taraftara hayal kurdurmayı becerebiliyorsanız taraftar mutlu olur. Yeter ki hayal kurmayı bir zemin üzerinden, veriler üzerinden, gördükleri üzerinden hayal kurmayı başarın. Öyle olunca taraftar sabırsız da olmaz. Aksine sabırlı olur. Yeter ki hedefe doğru adım adım ilerlendiğini, bazen önüne engeller çıkacağını gösterin. Trabzonspor açısından dünkü maçın getirisi oydu. Bireysel anlamda işte oulai evet bence Pina mesela Barış Alper'in bu kadar kötü görünmesinin sebebi büyük ölçüde Pina. Davinson Sanchez sahada olsaydı fark eder miydi? Belki Davinson Onuachu eşleşmesinde çok şey fark etmezdi. Hatta orada Onuachu lehine bir durum olabilirdi. Ama Galatasaray orta sahayı daha güçlü alabilirdi. O zaman Fatih Hoca orta sahayı üçlemek zorunda hissedebilirdi kendini. Onu bilmiyoruz. Genel olarak bizim oyunun okuma biçimimizle, yani biz derken oyunun profesyonelce aktif anlamda içinde olmayanların okuma biçimiyle hocaların okuma biçimi farklıdır. Mesela ben Eyüp maçından sonra Muçi'yi hiç beğenmemiştim ama demiştim ki ben beğenmedim, Fatih Hoca'yla da hiç konuşmadım. Ben hiç beğenmedim ama içimden bir ses diyor ki Fatih Hoca Muçi için şey düşünüyor. Benim söylediklerimin hepsini yaptı diyor.
Şimdi dün de başka oluyor.
Yani hoca penceresi farklı, bakış açıları farklı oluyor.
Dün de muhtemelen maçın son bölümüne kadar hoca Muçi için şey diye düşünmüştür. O taraftan hiç gelmedi Galatasaray. Muçi istediğim alan kapı. Bir kere Bardi için benzer bir konuşma yapmıştık. Başka Abdullah Hoca ile galiba. Yo ben çok memnunum demişti mesela. Yani o kapı ben böyle şey olmuştum Bardi'ye yani. Yani hiçbir şey yapmadı. Topu bir ama yok. O kapatmaların hepsini doğru yaptı. Bjelica da benzer bir şey söylemişti bir maçta. Yine Bardi için söylemişti. Hocalar, evet.
İstasyon döner, rahatlatır.
Hocalar bazen başka bakıyor olabilir. Ama hani dünkü Trabzonspor bize şunu söyledi. Devre arası iki doğru transfer daha olursa. Tabii orada algı çok önemli biliyor musun? Bak şimdi. Ağustos ayında sorsak Trabzonspor taraftarına İrfan Can Kahveci gelsin mi? Ne demek? Hemen gelsin, şöyle gelsin, çabuk gelsin başladın hatta. Zubkov gerekirse solda oynar, hiç önemli değil. Şimdi bugün soralım Trabzonspor taraftarına İrfan Can ya bu takımı bozabilir. Değişiyor. 2 ayda her şey değişiyor. Algı da değişiyor. Bugün bir arkadaş atmış. Oulai transfer edildiği gün atılan tweetleri bayağı komik yani hani şöyle. Normal taraftar öyle der tabii. Kimsenin görmediğini siz mi gördünüz Fransa'da? Daha profesyonel 12 tane maça çıkmış adam gelip Trabzonspor'u mu kurtaracak vesaire.
Şimdi neler konuşuluyor değil mi?
Dünkü olay şey gibiydi ya. Ali Kemal abi için anlatılır. Liverpool maçında Trabzonspor o 78'deki maçta şey der Ali Kemal abi, baktım çocuklar tir tir titriyor bizim çocuklar. Bir iki topu aldığımda horon oynar gibi yaptım ki hani oğlum özgüveniniz yerine gelsin. Şimdi dünkü olayın bir şeyi var ki herkese şey dedi yani olay dedi bunu 19 yaşındaki çocuk. Bir herkesin özgüveni yerine gelsin. Trabzonspor adına iyi olan taraf şu. Çok sakin. O kadar sakindi ki Trabzonspor Galatasaray'ın çok büyük bir silahını elinden aldı. Tribün. Tribün oyuna giremedi dün. Beşiktaş maçında girmişti tribün oyuna. Dün Galatasaray tribünü oyuna giremedi. Çünkü ne gerginlik yaptı Trabzonspor. Bir tane Pina'nın bir şeyi var. Onda da hemen oradan çıktı. Yani oyunu gerginleştireyim, topu taca atayım, öyle yapayım, böyle yapayım. Hemen hızlı, hemen oyuna dönmek. Öyle olunca Galatasaray tribünü de oyunun içine giremedi. Ama yine de son 15 dakika işte o Galatasaray gücünü gördük. Son 15 dakika Trabzonspor zorlandı. Bu çok normaldir. Şimdi bundan sonrası yine söylüyorum. Trabzonspor'a Fatih Hoca doğru söylüyor. Rol biçmek. Ya Trabzonspor doğal şampiyonluk adayıdır. Bu başka bir şey. Ama bu olmayınca ne olacak konusu konuşulmaya başlayınca sevimsiz şeyler oluyor. Dolayısıyla önünü almaya çalışıyor Fatih Hoca çok net olarak.
Bu takım bu haliyle iki doğru transferle sene sonu Avrupa'ya gitsin.
Başarıdır.
Önümüzdeki sene çok keyifli bir Avrupa hikayesi görebiliriz diye öyle ben de öyle hayal ediyorum.
Hı hı. Yani hayali
Yani önümüzdeki sene böyle çok keyifli bir Avrupa serüveni, çok keyifli bir Avrupa serüveni yaşayabilir Trabzonspor.
ölçülü, doğru kurmak gerekiyor belki.
Yani bu sene devre arasında iki doğru transfer gelirse, kolay değildir devre arası öyle doğru transfer yapmak ama
Hadi sezon sonu olsun diyelim, değil mi?
yani bu takım top oynaya oynaya devam eder. Önümüzdeki sene Avrupa'da olursa başka şeyler yaşayabilir ya. Yani her iki ligde de söylüyorum bunu. Yani Şampiyonlar Ligi dışındaki iki lig için de söylüyorum.
UEFA ve konferans.
Başka şeyler yaşatabilir bize. Öyle hayallerim var.
Trabzonspor deplasmanda Galatasaray ile 0-0 berabere kaldı. Trabzonspor'un Galatasaray maçına ilişkin spor yazarları neler söylediler? Zeki Uzundurukan, iki takım futbolcularını da ortaya koydukları müthiş mücadele nedeniyle tebrik etmek lazım, özellikle de Trabzonspor'u. Bu statta böylesine taraftarın baskı yaptığı, sahadaki takımlarına enerji yaydığı bir ortamdan puan çıkarmak büyük iş. İki takım da kazanabilirdi. Trabzonspor, genç ama mütevazı kadrosu ile Galatasaray'ı durdurmayı başardı. Sahada yüreği ile oynayan, kazanmayı çok isteyen bir Trabzonspor vardı. Galatasaray çok güçlü bir takım, bu statta yenemeyeceği takım yok. Dünya devi Liverpool'a top göstermeden yıkıp geçtiler. Fatih Tekke dersine çok iyi çalışmış. Galatasaray'a hiç boş alan bırakmadılar. Kanatları Pina ve Mustafa ile iyi kapattılar. Sakatlanıp çıkana kadar Savic savunmaya liderlik yaptı. Batagov maçın yıldızıydı. Hatasız bir maç çıkardı. Galatasaray Trabzonspor'a 90 dakika boyunca bir üstünlük kuramadı. Osimhen, Barış Alper, Yunus Akgün ve Sané belki de kariyerlerinin en vasat futbolunu oynadılar. Bunda Trabzonspor'un akıllı oyununun büyük payı vardı. İlk 45'te iki takım adına sahanın en iyileri Savic ve Lemina'ydı. Savic, Osimhen'i, Lemina da Onuachu'yu iyi durdurdu. İki takım da duran toplardan etkili olmaya çalıştı. İki takımın da birer topu, Osimhen ve Zubkov, direkten döndü. Yunus Akgün oyunda kaldığı süre içinde çok etkisizdi. Pina, Savic, ten sonra Trabzonspor'un etkili ismiydi. Çok çalıştı, savaştı, Barış Alper'e nefes aldırmadı. Sané Mustafa Eskihellaç eşleşmesinin genelde galibi Mustafa idi. Muçi ilk yarıda çok etkisizdi. Çok top kaybıyla oynadı. İkinci yarıda biraz toparlandı. Folcarelli her zamanki standart futbolunu oynadı. Orta alanı ayakta tuttu. Oulai, şık çalımları, kıvrak hareketleri ile Galatasaraylı oyuncuları çok yordu. Galatasaray maç boyunca ritmini bulamadı. Çünkü Galatasaray'ın hızını kesen, oyununu bozan bir Trabzonspor vardı sahada.
İki takım da derbinin büyük bölümünü temposuz oynadı. Aslında Okan Hoca da Fatih Hoca da maçı riske atmadı, kaybetmekten korktu. Hakem Cihan Aydın, Bouchouari'ye gösterdiği kırmızı kartta haklıydı. Bouchouari oyuna yeni girmişsin. O hareket nedir Allah aşkına, az daha takımını yakıyordun. Fatih Hoca her şey iyi güzel de, Visca'yı bu kadar yok saymanı doğru bulmuyorum. Bouchouari yerine tecrübe abidesi Visca'yı oyuna alsan, belki maçı kazanırdın. Oysa kilitlenen maçın anahtarı Visca'nın cebindeydi. Galatasaray, geçen yılki futbolunun gerisinde mücadele ediyor. Beşiktaş'tan sonra Trabzonspor derbisini de kazanamadı. Trabzonspor ise dünkü futbolu ile zirve yarışının içinde olacağını bir kez daha gösterdi. Satranç maçı gibi bir derbi oldu, gol sesi çıkmadı ama yürekli bir mücadele vardı sahada. Reha Kapsal. Ligimizin en formda olan iki takımının maçı. Galatasaray kendi saha ve seyircisi önünde avantajını kullanmak isterken, Trabzonspor da yakaladığı seriye sürdürmeyi amaçladı. İlk yarıda hemen hemen dengeli bir oyun oynandı, iki takım da çok pozisyon üretemedi. Bunun nedeni özellikle orta saha başta olmak üzere sahanın hiçbir yerinde sayısal üstünlük sağlayamadılar. Sarı Kırmızılar hücumda İlkay Gündoğan gibi hücumda ve oyunda bağlantı liderinin eksikliğini net şekilde yaşadı. Üstüne orta saha temposuzluğunu, Lemina'nın stoper oynamasından dolayı çok yaşadılar. Trabzonspor'da ise orta sahanın boş kalması ve rakibin alan bulmasının nedeni Muçi, Zubkov ve Augusto'nun enine ve boyuna bu alanı daraltmamasıydı. Takımın kompakt yapısını zaman zaman olumsuz yönde etkiledi bu durum. Savunma ve hücum birlikteliğini olumsuz yönde etkiledi. İki takımın forvet oyuncularının teknik ve atletik özelliklerinden dolayı hücum oyunlarında farklılıklar ortaya çıktı. İşin tuhafı, bulunan açık alan ataklarında sarı kırmızılı oyuncular buna uygun profilde olmasına rağmen birebirlerde istenilen üstünlüğü rakibine karşı sağlayamadı. Bordo Mavililerin hücum hattı ise çok atletik olmadığından onlar da geçiş hücumlarında etkili olamadı. Maçın sonunda her iki takım birer puan kazandı mı yoksa 2 puan kaybetti mi? Uğur Meleke. Bundan birkaç ay önce Trabzonspor'un bu yılki transfer politikasını riskli bulmuş, hatta eleştirmiştim zaman zaman. Gerekçem de şuydu: Fransa 2. Liginden genç oyunculara 4'er 5'er milyon euro yatırım yapılıyor. Ancak elde bir de Şampiyonlar Ligi finalisti Trabzonspor U20 takımı var. Acaba o yatırım Fransa 2. Ligine değil de Trabzon'un finalist takımına mı yapılsaydı diye bir soruyu seslendirdim sıkla. Ancak Oulai forma giymeye başladıktan sonra fildişili oyuncudan öyle etkilendim ki Trabzonspor yönetimini ve teknik kadrosunu tebrik ederim canı gönülden.
Ligde son 4 maça Folcarelli ile patronluk yapmıştı Oulai, dün tabii ki çok daha zorlu bir rakip vardı karşılarında. İki genç Trabzonlu merkezde yine iyilerdi, lider Galatasaray'ın pas hızını özellikle ilk devrede ciddi biçimde kestiler. Ben Süper Lig'de Torreira'nın benzeri tek bir oyuncu göremiyordum 3 senedir. Şu anda ligde Torreira'ya en çok yaklaşan oyuncu Oulai bence. Bazen küçük Torreira izlenimi veriyor bana. Tabii ki Galatasaray'ın dün özellikle ilk 70 dakikada pas temposunu artıramamasında, ideal orta saha üçlüsünün ikisinin yerinde olmamasının önemli etkisi vardı. İlkay Gündoğan sakat, Okan Hoca, Lemina'yı da stoperde kullanmayı tercih edince Galatasaray'ın ideal merkezi 3'te 2 oranında bozulmuş oldu Seyrantepe'de. Bu da ilk bir saatte sarı kırmızılıların tempoyu artırmasına engel oldu, duran toplar dışında pozisyon oluşturulamayan kısır bir saat izledi sporseverler. İkinci devrede topla %60 oynayan, şutlarda 15-6, kornerlerde 4-0 üstünlük kuran Galatasaray, golü bulamayınca takipçisi Trabzonspor'la puan farkını korumakla yetinmiş oldu. İskender Günen, Trabzonspor, her geçen gün kendi kimliğine gelişerek gelmekte. Kimlik, büyük takım olgusudur. Genç ve deneyimsiz oyuncular olmasına rağmen Trabzonspor, bir sistem takımı olma yolunda. Fatih Tekke gerçekten büyük bir iş başarıyor. Daha iyisini yapabilirler mi? O da hücumda istenilen düzeye geldikleri zaman olarak yorumlanabilir. Saha içi yardımlaşmayı iyi yapan ve mücadele gücü yüksek bir Trabzon vardı sahada. Sağ kenarda Pina, mükemmel bir performans gösterdi. Savic-Bagatov ikilisi, Osimhen ile iyi savaştı ve rakibi etkisiz kılmayı başardılar. Orta alanda ise Oulai dünkü karşılaşmanın en iyi oyuncusu olarak öne çıktı. Top saklama becerisi, dribbling özelliğiyle Folcarelli ile beraber orta sahayı iyi kontrol ettiler. Savunma ve ortada istenilen performans ortaya konulmasına rağmen sorun ön alanda. Çünkü ileride oynayan 3 futbolcu da çok fazla top kayıpları yaptı. Muçi'nin sahada varlığıyla yokluğu belli değildi. Yaptığı top kayıpları Galatasaray ataklarının başlangıcı oldu. Rakibin eksik yakalandığı pozisyonlarda daha çabuk ve etkili atak girişimleri gerçekleştirilse sonuç çok daha farklı olurdu. Kısıtlı bir kadroya sahip olmasına karşın Trabzonspor'un ligde bulunduğu durum, geçtiğimiz yıllara göre çok daha ilerisi için ümit veren bir konumda. Şampiyonluk yarışının içerisinde olabilirler mi, bunu zaman gösterecek. Ama bir başka gerçek var ki, oynadıkları oyun, her geçen gün birlikte düşünme ve paylaşma olgusunun sahaya yansımasıdır.